Neydi lan? Videonun ismi neydi?
Anasının gözü.
Anasının gözü.
Anasının gözü değil.
Hayır.
Destur TV bence.
Bence mikser de mantıklı.
Evet, Destur adlı.
Bence mikser, mikser. Mikser, mikser kanka.
Destur olsun. Mikser mi?
Ya destur ne amına?
Destur ne alaka?
Gel bu videonun adı TikTok olsun.
Rowenta.
Rowenta. Mikser markası.
<laughs> Ne yaptın? Reklam mı aldın?
<laughs> Rowenta diyor. Yok Grundig.
Beste.
<laughs>
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Destur TV aracılığıyla <laughs>
Ya hayır, Destur TV değil.
Hayır arkadaşlar, My Tech Pencil <laughs> sponsorluğunda çekeceğimiz bu videoya.
arkadaşlar <laughs>
My Take Pencil mı? <laughs> Üstünde pensan yazıyor. <laughs> Evet.
Ben son mu yazıyorum?
ben ona üzüldüm ama okudum bir daha onu ben.
Okuyarak yanlış okumak.
Arkadaşlar bugün ortalığı kasıp kavuracak kıyamet vaktinden bir gün önceki gün olan mikser videosuna hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Sen niye siyah değilsin ya?
Modeli öyle.
Siyah değil miyim?
Hepimiz siyah giymişiz yani.
Hepimiz siyahız.
Keşke siyah giysin.
Çıkar üstünü.
Harbiden ha.
Zaten kılların siyah yapar seni çıkar.
İçimdeki de beyaz. Yok ki.
Çıkar
Yok mu?
Yok oğlum.
çamaşırlarını.
Kürşat kaza keşke çıkarsaydın içinden. <laughs>
Hadi lan. Kazak altında.
İçinde mi geziyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepinizi Mikser adlı kanalıma, videoma.
Mikser adlı kanalıma.
Evet pardon.
Sus, ben sunacağım, sus.
Yeni. Tamam buyurun.
Yeter artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Destur TV'nin sahibi Kürşat Juan'la beraberiz. Önce onu alkışlayalım.
Destur TV.
Konuklar.
Sonrasında çok güzel bir konseptle karşınızdayız. Bu konseptin adı Mikser. Birbirimize düşeceğiz.
Kan revan içinde kalacağız.
Arkadaşlığımız bozulacak.
Bitecek. Bu videodan sonra bir daha konuşmayacağız.
Videodan sonra bitiyor.
Yani hep söylüyorsunuz Juan'ların arkadaşlığına bayılıyorum. Umarım hiç ayrılmazsınız. Biz de ayrılmak için bir bahane bulduk kendimize. <laughs>
O yüzden bu videoyu çekiyoruz.
Bu videodan sonra
Bu arada mikrofon kapalı.
Evet.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar şimdi videoyu size öncelikle açıklıyorum. Lanet olası bu videonun konusu şu. Sohbet muhabbet edeceğiz. Gayet kakara kikiri. Senin esprine de güleceğiz. <laughs> Tamam mı? Yeri gelecek.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Onları yan yana oturarak büyük bir hata yapmışsın kanka.
Evet.
Çünkü gerçekten ikisi de espri makinesi bilirsin yani.
Ya espri makinesi.
gerçekten fena bir.
Olsun olsun bir şey olmaz. Şimdi buradan sonra da
Anlamıyorlar, üzülüyorlar esprileri.
Bak başladı şimdi. Başlıyorlar birader.
bak bunun yüzünden videolarda konuşamıyorum ben he.
Konuşamayacaksın sen
<laughs> Ne alaka oğlum vallahi.
Konuşturmayacağız seni.
Sana kışkırtma çekiyoruz dedik. Al o zaman.
<laughs> Arkadaşlar her şeyi bir kenara bıraktık. Sohbeti muhabbet ettikten sonra şimdi burada asıl olay ne biliyor musunuz?
Konuşanları tahtaya mı yazıyorum? Hasan
Yumruk atacağım.
Kanka.
Kanka niye güldü o?
Suratını dağıtacağım.
Hasan Can Taylan dedi.
Çenesine vursana bir tane.
Vallahi.
Taylankaya geliyor şimdi.
Anlamadım.
Son, 2, 3, 4. Sensizlik erimiyordu bu bedenim.
Arkadaşlar şimdi videomuzun konusu şu. Elimizde kağıtlar var. Ben sizlere soru soracağım. Sohbet muhabbet edeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama o sorulara bir isim yazacağız. Mesela ben bu sorunun cevabı Merve diyorum. Merve yazıyorum. Çıkıyorum yukarı.
Dördümüzden birini yazacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
Dördümüzden birisini.
Tamam.
Çıkıyoruz yukarı.
Yok, sen babaanneni yaz.
Aynen. Harbi ne kadar garip bir video Allah'ım, atayım mı bunu ben böyle? Direkt siktirelim, kalkak gidelim vallahi.
Burada isimleri yazdıktan sonra yukarı çıkıyoruz. Yukarıda da bir arkadaşımız bizi bekliyor şu an.
<laughs>
<laughs> Lan! Gelin! Arkadaşlar yukarıda bir arkadaş var, tamam mı? Survivor gibi çıkacağız yukarı, derdimizi anlatacağız, ineceğiz aşağı. Tamam Merve, buranın en cazgır olduğun için senle başlamak istiyorum.
Tamam.
Grubumuzun en ağzında yalan yuva yapan isim kim?
Ağzına yalanın yuva yaptığı kişi.
Evet.
Yazabiliyoruz.
Ağzın yazma sen, istiyorsan dille.
Dilliyim.
Parmak falan bas.
Hep beraber yazıyoruz değil mi?
Ama gösterme kimseye.
Evet, kimse göstermesin. Ağzında yalan yuva. Unutmayın.
Evet, ağzına yalan yuva yapmış artık. Yani lanet, iğrenç, pisliğin önde gideni birisi olması lazım.
Allah'ın cezası, her yerde ne olduğu belirsiz konuşan,
Allah onu kahretsin ya.
Konuşmayı bilmeyen, oturup kalkmayı bilmeyen.
konuşmayı bilmeyen.
Her şeyde yalan söylüyor. Şerefsizin çocuğu kim o?
Yani iki kelimesinden dördü yalan.
Evet.
Bence altısı yalan bu arada.
Kesinlikle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence hepimiz aynı kişiyi yazdık.
Bence de hepimiz aynı kişiyi yazdık.
Sence?
Sen de aynı, sen de aynı, ben de aynı. Hepimiz aynı.
Ay birazcık şey geldi bana. Survivor'daymış hissi. Susun! Konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ismi açıklıyorum size. Grubun en yalancısı, en yani böyle ağzında doğru bulamayacağınız pislik Kürşat. Gösteremedim. Gözüküyor mu yazı? Kürşat. Gerçekten senin yalanlarından da, kanka geliyorumlarından da, kanka evdeyim, yola çıkacağım birazdan larından da bıktık. Kardeşim yalanı dolanı bir kenara bırak, artık dürüst ol, dürüst. Bir iki kelimen doğru olsun. Allah bir diyorsun, ona bile düşünüyoruz yani senin yüzünden. Haşa çarpılacağım. İğrençsin.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Öncelikle hepinize merhabalar. Ben Berkejuan. İlk sorumuz şuydu. En yalancı, en şerefsiz, yalan yuva yapmış olan kişi kim diye sordular. Ve sizlere bunu açıklıyorum. Bana 10 kelimesinden 9'u yalan olan kişi Kürşat. Ve gerçekten Merve'nin kimi seçtiğini bilmiyorum. Merve de Kürşat yazmadıysa adım Berke değil. Görüşürüz.
Merhabalar. Az önce bahsettiğim odadayız şu an. Geri zekalılar hiçbir şekilde aşağıda bana hiçbir şey anlattırmadılar ama ben şu an karşınızdayım. Grubun en ağzında yalan yuva yapan ismi Berkejuan. Neden? Tek başına takılır, seni yanına almaz. Der ki kanka işim vardı der geçer. Kanka beraber şöyle bir şey yapalım der. Kanka tamam der. Son 15 dakika kala seni iptal eder. Lafı ağzında tutar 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 yalan konuşur. Hiçbir şekilde hiç güvenmiyorum sana. Dostum ne kadar kardeşim de olsan bu grubun ağzında yalan yuva yapmış kişi sensin. Özür dilerim.
Geldim. Ay, arkadaşlar merhaba. Bu ismi yazarken yaklaşık 1,5 saniye bile düşünmedim. Çünkü bu grupta tek ağzı asla durmayan, ağzına bakla ıslanmayan ve yalan dolan işleriyle meşhur olan tek bir yolcusu var.
Kürşat Juan. Kürşat Juan yazamadım, Kürşaj yazmışım. Bunu Kürşaj'ın... <laughs> Neden diye de sormayın. Çok dertliyim bu konuda yani. Ağzın dursun be. Bir dur be artık. Yeter. Seni seviyoruz ama haddini bil. 30 yıl sonra falan görüşürüz. Ya biliyorsun.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben yukarıda şöyle bir şey söyledim. Benden sonra gelecek kişiler benim yazdığım şeyi kesinlikle yazdığını iddia ettim ve eğer ki yazmadılarsa ismimi değiştiririm dedim. Yani güveniyorum ki hepimiz aynı kişiyi yazdık.
İlk kim gitti?
Hepimiz aynı kişiyi yazmış olamayız eğer senden sonraki.
Özür dilerim. Ben dedim ki Merve ile aynı kişiyi yazmadıysak dedim ismimi değiştiririm.
O
Şimdi oldu.
Evet.
zaman eğer aynı kişiyi yazmadıysak ismini değiştireceksin.
Senin artık adın Dürdane.
Tamam ama aynı kişiyi yazdığımıza ben eminim yani kanka.
Peki bir şey söyleyeceğim.
O yüzden değişmeyeceğim ismimi.
<laughs> Kimi yazdık o zaman? Sıra sıra bence bunu söylememiz lazım.
Emin miyiz?
Ki o kişi kendine biraz çeki düzen versin.
Bence de, bence de.
Çeki düzen mi versin?
Evet.
Artık yalan söylemesin.
Yeter artık. Artık yalan konuşmasın.
Artık yalanı bırak.
Şey mi? Kanka geliyorum ya yeni çıktım gibi.
Kanka.
Kanka evdeyim.
Kanka ya uf, video çekemeyeceğim galiba bugün.
Mesela.
Pek halim yok ya.
<laughs> Kanka ben her şeyi ayarladım.
Ya da şöyle bir şey söyleyeyim kanka. Kanka valla kuaförüm 15 dakika sürüyor.
Benim yalanlarım minnacık.
Ay.
Minik minik. Tek yalanım kuaför ve evden çıkmakla alakalı.
Neyse. Tek yalanım vakit arkadaşlar.
Evet.
Evet, saat konusunda yalancıyım.
Kuaför değil. Vakit.
Hadi.
Neyse çok fazla kim olduğunu zaten belli oldu arkadaşlar.
Bence de yani soruya
Umarım o da kendini anlamıştır. Hiç boşuna söylemeyelim isim bence.
kim diyor mesela benim diye?
Mesela aramızdaki en yalancı kimdir? Ben mi?
Bence de
Sence?
Ne alaka?
sensin kanka.
Ne yalanımı duydum mesela?
Bak başladı bak.
Yani ne yalanımı duydun diye sorma kanka şimdi yani.
Tamam.
Senin adının Kürşat olduğundan bile emin değiliz tam.
Bir kere kanka şöyle bir şey.
Hı.
Senin bizim aramızdaki diğer lakabın Yolcu. Yani ben bilmiyorum kim yazdım, ben söylemiyorum.
Ben de söylemeyeceğim ya.
Ben de söylemiyorum.
Söylemiyorum.
O kendini biliyor zaten.
Ben vallahi bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlarımdan şu an nefret ediyorum yani gerçekten.
Abi biz sana bayılıyoruz zaten.
Bak bu da yalan he.
Kanka.
Buradan çıkınca hepimizi öpecek. Bu da yalan.
Okey, yalancıyı konuştuk ettik. Peki ekibin en yere bakan, yürek yakan kişisi kim? Bunun ne demek olduğunu hepimiz biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Yani biliyoruz da bilmeyenler vardır, söyleyin.
Durun belki söylesin.
Hayır ben bilmiyorum ne demek olduğunu.
Ben de şu an yere bakan yürek yakan.
Yere bakan yürek yakan derken.
Ne demek? P demek mi?
Yere bakan yürek yakan demek saman altı su yürüten demek.
Yani en mi?
Fırlama değil.
He.
Evet.
Yere bakan yani kendini belli etmeyen, rengini belli etmeyen, alttan alttan her boku yürüten.
Saman altından su yürütür, karabasar yerini belli etmez, izini belli etmez.
Aynen. Yazıyorum.
İsimleri yazalım.
Ben kıyamadım ki şimdi kimseye. Kim acaba? Kendimi mi yoksa?
Ben yazdım direkt. Hiç acımam yani. Acımam olmaz bu konuda. <laughs> Asla acımam olmaz.
Ben çok tereddütte kaldım ama. Karar veremiyorum hangisinin dozu daha yüksek, anladın mı?
Kanka kolay aslında soru. Kolay yani. Kolay bir soru.
Ben kimi yazacağım?
Ben vallahi yazıyorum. Bence de çok kolay bir soru ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de yazıyorum.
Ne yazayım? Kendim mi yazayım? <laughs>
Evet benim.
Evet yazdım ben de.
Ben yazabilirsin.
Ben de yazdım.
<laughs>
<laughs>
Kanka!
O zaman ben çıkıyorum düşüncelerimi dile getirmeye.
Ben hala yazmadım. Düşünüyorum hala da.
Sen yazmadın mı?
O imza atmış kağıdı.
<laughs>
Evet, yine karşınızda ben. Bu soru çok kolaydı. En yere bakan yürek yakan tabii ki de Cemresolmaz. Karda yüzü yürür, izini belli etmez asla. Yani siz sanarsınız ki ya Cemre salak, Cemre saf ama asla kendini belli etmez, rengini belli etmez. Yani bu konuda mükemmel, ondan ders almam gerekiyor. Çünkü ben birazcık patavatsız ve yersiz bir insan olduğum için, çünkü her şeyi her yerde söyleyebiliyorum. Birazcık Cemre Solmaz'ın boyunu almak isterdim. Cemre'cim çok iyisin, bu yolda devam et.
Arkadaşlar merhaba, yine ben. Bilirsiniz ki Berkejuan. Bu ismi aşağıda, dur gözümü çıkarayım. Çok fazla düşündüm. Gerçekten grupta yani böyle biri aslında yok ama en çok basan taraf Cemresolmaz <laughs> olduğunu düşünüyorum. Cemoş'um öylesin yani, hiç kusura bakma, görüşmek üzere.
Yere bakan yürek yakan. Benim dediği zaman aklıma tek bir isim canlanıyor. Berke. Şimdi bunun sebebini anlatıyorum size. Ben sessiz sessiz anlatacağım, onlar gibi bağıra bağıra konuşmayacağım. Arkadaşlar bu Berke'nin hiç kimseye çaktırmaz. Ağzından tek kelam şey yapmaz. Mesela bir yerlere gidiyoruz. Hiç kızlara falan bakmaz. Ya da böyle ortamdaymış gibi böyle kasılır. Bir de böyle hiç kendine poz vermez. Ama ne hikmetse WhatsApp'ta o. Bütün kızlarla o konuşuyor. Bize bir tane ekmek yok, bir şey yok. Kesinlikle sensin. Üzgünüm.
Ay. Merhabalar. Büyük ihtimalle az önce gelen 3 arkadaşım da beni yazdı. Yani tahmin ettiğim kadarıyla. Ama bunu yapmakta haklılar. Neden diye soracaksınız. Çünkü onların üçü de yere bakmadan yakanlar. Ben en azından bir nebze de olsa elimi yüreğime koyuyorum. Şöyle bir bakıyorum. Yakacaksam sonra yakıyorum. Ama onların hiçbiri öyle değil. O yüzden ben buna uygun olarak bir tek kendimi gördüm. O yüzden de kendimi yazdım. Yakmamayı tercih ediyorum ama bazen de yakmak gerekiyor arkadaşlar.
Evet, hala arkadaş mıyız
Evet.
Hala arkadaş mıyız
arkadaşlar?
Hala arkadaş mıyız?
peki?
Hala arkadaşız.
Devam mı yani?
Bence devam. Ben bir sıkıntı görmedim. Ben doğruları söyledim ki indim aşağıya.
Ben de bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Ben her zaman suratınıza tükürdüğüm için bunları zaten bana darılacağınızı düşünmüyorum.
Yani ben de söylemek zorunda olduğum için söyledim yani.
Ben de.
He.
Kimse burada
Valla ben çok aradım. Bayağı derinlere indim.
Sen de biraz yere bakan yürek burkan.
Hiç uzatmadan ben bir şey daha sormak istiyorum hemen. Soruyu Berke'ye sorayım. Allah için merak ettim.
Ne alaka?
Şimdi grubun dediğim dedik, çaldığım
ağlayacağım şimdi. He. Şu grubun grubun diyorsunuz ya.
Tamam, devamını söyleme.
düdük.
<laughs>
Dediğim dedik, çaldım düdük.
Evet, kişi kimdir? Bu ne demek?
Yani.
Kanka ben derim bu olacak, bu olacak kişisi grubun.
He, o zaman tamam.
Tamam hadi.
Okey.
Bu grubun en dediğim dedik çaldığım flüt kişisi.
Ha, dediğini yaptırana kadar kendini yırtan kişi mi?
Evet.
Tamam.
Cayır cayır.
Bu sefer ben ilk gidebilir miyim ya?
Hayır.
Hayır, ben gideceğim.
Hayır, ben gideceğim.
Ama en son ben gittim. Aa, benle başlayalım mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
İlk ben gidiyorum.
Tamam, bok yeni bir espri yapacaktım var ya, ağzımdan zor tuttum, git.
Kendi kendine.
İlk ben gidiyorum.
Sen ilk zaten hep gidiyorsun, git.
<laughs>
Sen git peşine, ben geliyorum.
Saygıdeğer arkadaşlar, merhabalar. Yine ben, bu sefer ilk ben geldim. Sorumuz şuydu. Dediğim dedik, dediğini yaptırana kadar olan kişi adlı bir soruydu. Bilirsiniz ki şöyle şeyler yaşarız, storylerimizde görmüşsünüzdür. Ben en öne koltuğa otururum ve Merve oraya oturana kadar yerinden kıpırdamaz ve hiçbir yere gitmez. Gerekirse arabaya binmez. Ben oradan kalkarım, öyle gideriz. Yoksa orada kalır yani, başka bir şekilde döner. O yüzden Merve Bella diyorum. Görüşmek üzere. Dostum, bu arada yani sakın yanlış anlama. Çok uyuz olduğum bir huyun yani. Görüşürüz.
Evet, dediğim dedik, çaldığım flüt ya da düdük fark etmez. Merve Yalçın. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu insan, tamam mı? Boğa burcu, ben de boğa burcuyum. Lanetli bir burcuz ikimiz de. Ve bütün morali bozulur, canı sıkılır. Böyle var ya, bazen Merve'yi böyle tutup boğazını yapışıp öldüresim geliyor. Yalan yok. Bazen de bu fırsatı ona veriyorum, beni boğazlaması diyorum. Hani diyorum artık yeter artık yani. Düşün, ikimiz de birbirimize girdiğimiz zamanlar da oluyor bizim. Kesinlikle ve kesinlikle yaptığın hal ve hareket vaziyetlerinden dolayı psikoloğa gözükmen gerekiyor. Merve Yalçın, bu huyundan vazgeç. Konuşamıyorum da Allah kahretsin.
Biliyorum ki arkadaşlar benim ismimi verdiler. Bu konuda çok eminim yani. Dördün üçünün de Merve yazdığına çok eminim. O yüzden ben de Merve yazdım. Çünkü dediğim dedik, çaldım düdük olan benim. Ben bu konuda nasıl desem size, istediğim olmazsa eğer asla başka insanların istediklerine uyan bir insan değilim. Kesinlikle kendi dediğimi yaptırana kadar gerekirse canlarını alırım, yine benim dediğim olur. Çünkü ben Merve Yalçın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben geldim. Gerçekten bu ismi yazarken hiç düşünmedim. Çünkü bu grupta gerçekten inadı inat olan ve dediğini yaptırana kadar gerekirse canını verebilecek olan tek bir isim var. Hani bak, diğerlerinin bir tık da olsa şeyi var. Ne derler? Ya hadi tamam öyle olsunu var. Ama Merve'nin hiç yok. Yani onu istiyorsa o olmak zorunda. Olmazsa olmaz. Yapmaz. O yüzden Merve'yi yazdım. Ben onu böyle de çok seviyorum ama ya. Ne diyeyim ki? Ama bir tık bunu artık kır. Kır bunu artık. Yeter.
Evet, herkes söylediklerinden memnun mu? Arkasında mı?
Ben memnunum. Arkasındayım, önündeyim
Ben de.
Ben de arkasındayım.
de aynı zamanda.
Vallahi ben de arkasındayım.
Ben de.
Sonuna kadar da katılıyorum.
Ben hiç eleştiri yapmıyormuş gibi hissediyorum yukarıdayken ama yapıyor muyum acaba?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Ben de arkadaşlığımız bozulmasın diye kötü şeyler
Cemre.
Ben de söyleyemiyorum
söylemiyorum. <laughs>
Ben söylüyorum.
Ben söylüyorum.
galiba ya.
Ben söylüyorum.
Ben de söylüyorum.
Şaka yaptım, ben de söylüyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Ağzına hepsini.
<laughs> Hepsini nereye suratıma bakıyorsun kanka?
Vallahi mı? Peki o zaman kamera arkasında duran arkadaş soralım. En acımasız şu an kim gidiyor?
Yani en acımasız şu an Merve ve Kürşat. Yani felaket.
Çık hayatım var ya. Yukarıda söyledim ha, Allah kahretsin.
Bir tane dolmuş.
Şimdi evet sorumuzu bilmiyorum.
Niye bu kadar heyecanlandın oğlum?
Gereksiz yükselişlerim var. Şimdi. Dur lan bu çok düşüktü. Heh.
Seviyendesin kanka.
Ensesine vur, ekmeğini al dediğin kişi kim? Sence bu grupta bir böyle bir...
Cemre değil de yani.
Ensesine vur, ekmeğini al mı?
Asla.
Kusura bakma da benim ismimi yazmadan önce arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Enseyi geç, bana bu alemde sadece bir kere Merve tokat atabilmiş, haberiniz olsun yani.
Beyinsiz, özürlü, kitapsız, namussuz.
Ben yazdım.
<laughs>
<laughs> Sonradan anladı bu da ya. Of.
Sonradan anlamadım. Sonradan komik geldi. <laughs> Gülün.
İlk ben geleyim mi Miraç?
Gülün ondan sonra gidin. Sen de git.
Ben yazmadım kimseyi daha, dur.
Sen kendini yırt. Çabuk.
Ben daha kimseyi yazmadım.
İşte bu.
Ben bu grubun en ensesine vur, ekmeğini al kişisi olarak kendimi görüyorum. Neden biliyor musun? Vallahi küçüklükten beri hep bu bende böyle, yani şu anki yaşadığım dönemle alakalı küçüklükten beri birazcık bu var. Paylaşmayı sevdiğimden ve benzeri bir şeyden değil. Yani birazcık buna maruz kalmış olabilirim geçmiş hayatımda. Merak ediyorum acaba arkadaşlarımın arasında beni böyle gören var mı? Böyle gören varsa da iki tane kulağın tozunu asılacağım. Bu videoyu zaten ben montajlayacağım. Ben montajlamayacağım değil mi? Evet. Tamam. Olsun. Bakalım arkadaşlarım neler söylüyor.
Ben geldim. Yazdığım isim şöyle söyleyeyim. Çocuğum gibisin gerçekten. Hani böyle ilk başladığımız günden bugüne kadar hep birlikteydik. O yüzden senin içinde nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. Her hareketinden ne yapmak istediğini sezebiliyorum. Ve en başından beri bana kızdığın şeyleri kendin yapıyorsun belki. Sen çok güzel şeyler yapabilecek bir çocuksun gerçekten. Ama sanki fazlasıyla böyle şey oluyorsun. Vurdum duymazsın ama vurdum duymazlığın kendine, çevrene değil. O yüzden hep bana kızardın eskiden. Cemoş biraz kendini düşün. Kendin, hani kendinin farkına var derdin. Şimdi ben sana Cemoş ablan, Cemoş kardeşin olarak söylüyorum. Kendinin farkına var. Daha önce de bu konuşmayı yapmıştık. Seni çok seviyorum. Aldırma lan.
Merhabalar. Yine gözlerinizi şenlendirmek için geldim. Kimdi? Sorumuz neydi? En ensesine vur ekmeğini al kim? Tabii ki de Berkejuan. Asla ensesine vur ekmeğini al bir insan değil ama grupta en çok bu soruya yakın onu gördüm. Çünkü abilerin kardeşi, herkes çok sever onu. Hep derler ne kadar temiz çocuk, kimle tanıştırsam böyle. Özellikle ondan büyük olan kişilere karşı çok saygılı, terbiyeli ve efendi olduğu için abiler onu çok seviyor. O yüzden Berkejuan diyorum. Ama asla saf değil, bunu da bilin yani. Şeytanın önde gideni o da. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şundan eminim, sakın soruyu yanlış anlamayın. Ensesine vur ekmeğini al derken fıs anlamında söylemiyorlar. Krala gelse hiç fark etmez. Her neyse şöyle bir şey. Ben de kendim olduğumu düşünüyorum. Çok fazla bu konu hakkında konuşmayacağım. Onların da benim ismimi yazdığından ben o kadar eminim ki. Çünkü ben çok saygılı bir çocuğum. Görüşürüz.
Bir de ben merak ediyorum, bir şey merak ediyorum. Merve nasılsın?
Ay ne çok merak ediyorum.
Susar mısın? Merve nasılsın?
Kürşat fazla merak.
Demek istedim burada.
Yani demek istedi ki burada şair fazla merak.
Terbiyesiz.
Peki en şemsiye?
Bu nasıl bir kanal? Bu nasıl bir arkadaş ortamı? Emin miyiz?
İşte gerçek yüzümüzü görüyorlar.
İğrenciz.
Vallahi.
Vallahi ya.
Nefretliyiz.
Birbirimize soralım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ama bak. <laughs> Ben Cemre.
Ne diyor ya?
Nasılsınız?
Vallahi çok keyifliyiz.
İyi diyelim, iyi olalım yani, evet. Soruyu alayım hadi.
Soru falan yok oğlum. Nasıl olduğunu merak ediyorum ya.
Ha bitti mi? Ha iyiyim kanka Allah aşkına.
Pazarda karşılaşan teyze cevabı verdin. İyi değilim, iyi olmalı.
Sen
Nasılsın diyoruz, nasılsın?
Tamam.
Nasılsın? İyiyim abla. Nasıl olayım? Aynı.
nasılsın?
Var mı bir sıkıntınız oğlum?
Nasılsın?
Hayırdır, var mı bir sıkıntı?
Ya çok sıkıntımız var, çözecek mi?
Çözüyoruz kardeşim.
Tamam o zaman videodan sonra görüşelim seninle.
Eyvallah.
İyi bana atıyorum.
Tamam. Arkadaşlar son bir soru sorayım.
Eğer bir gün aranız boz ve burada söyleyeceğiz bunun cevaplarını.
Ama delikanlı gibi
Evet.
Tamam.
herkes birini yazacak, kendini yazmak yok.
Şöyle bir soru soralım. Eğer bir gün...
Yok ben kimseyle küsmem falan yok.
Oğlum bir sus amına koydum.
Bak bana bakıyor.
Sakın, sakın.
Şöyle bak, şöyle soruyu düzeltelim. Eğer küsersek... Dur. Neydi unuttum.
Sonra şey yapsınlar, yıllar sonra bu video gerçekten birisi küstüğü zaman TikTok'u falan döndürsünler.
Hayır hayır.
Evet.
Yorgunum, zorgunum, senin yoluna ölürüm.
Tek başınayız zaten.
Soruyu şöyle düzeltelim bence kanka. Kim şey yapalım.
Gruptan kim ayrılır mı?
Hayır, gruptan kim ayrılır değil.
Grup hepsi mi izliyor zaman öyle?
Gülçin.
Gülçin. <laughs>
Kavga ettikten sonra kimle barışması?
Soru şu ki hani eğer bir gün biriyle aranız bozulsa gerçekten hani mesela şöyle diyebilirsin, lan ben Kürşat'la aram asla bozulmaz ama hani Merve'yle belki bir şey olsa hani bozulabilir aramız, konuşmayabiliriz uzun sürelerce.
O kişi kimle olur?
Düşündüğün kişi kim? Yani en uzak kimi görüyorsun kendine?
Aynen.
Hani Kürşat'la kavga etsem bile ertesi gün kanka ne yapıyorsun diye aramaya yüzüm olur. Ama mesela ben benle kavga etsem ertesi gün beni arayamam.
Yani biz kavga etmediğimiz halde de ben seni zaten bir şey olduğunda arayamıyorum ki.
Korkarım yani kendimden.
Bu arada video o kadar eğlenceli oldu ki.
Kapatmak istemiyoruz.
Ya da eğlenceli mi o?
Ben de istemiyorum.
Biz mi eğlendik sadece?
Sadece.
Siz de eğlendiniz mi?
Videonun ilk bir dakikası izlenecek diyenler. 40 dakikalık.
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz eğer şey yapın.
Zaten helal olsun buraya kadar izlediyseniz.
Vallahi artık bizden birisiniz yani.
Buraya kadar izlediysen IBAN at.
Çıkın gelin çayımı için, ne diyeyim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı.
Son soruyu sormak.
Boş ver ya, sormuş olduk zaten.
Son soruyu da arkadaşlar sizlere soralım bak. Vallahi çok güzel fikir buldum. Hadi lan. Soru soralım.
Hadi lan.
<laughs> Soralım hadi, çok güzel soru sordum.
Hadi lan aslanım.
Dur.
Arkadaşlar dördümüz boğuluyoruz.
Ay Merve.
Dur. Bekle.
Merve hangimizi öldürürdün?
Ne?
Üçümüz de şeydeyiz. İlk hangimize sıkardın?
Kanka niye salak salak soruyoruz ya?
Kürşat'ın kafasına sıkardım direkt. Sektiye git derdim sonra.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah aşkına ya.
Bu arada beni gerçekten ilk beni öldürürdü.
Evet.
Eminim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Çünkü bu ortamda da ilk ben onu öldürürdüm.
Ben sana kıyamazdım, belki de kıyamazdım ama sana kıyardım kanka.
Neden kıyardın bana?
Kanka sen üzülmezdin ki seni öldürsem. Kızmazdın bana.
Niye, ben insan değil miyim?
Seni öldürsem üzülmezsin diyor.
İnsansın da kanka kızmaz derdim. Merve zaten beni Öldürürdü bak, şu an bile tahmin edebiliyorsun bunu. O anda derdin ki ha.
Peki Beko sen üçümüzden hangimizi vururdun?
Neyi kanka? Ben vallahi üçünüze de kıyamazdım.
Şimdi bak Merve söyledi, senin de söylemen lazım.
Yemin ederim. Vallahi kıyamazdım.
Bu da de Kürşat de.
Evet. De Kürşat de.
Oğlum seni niye öldüreyim amına koyayım?
Ya hayır ya.
Ben niye öldürüyorum peki?
Tamam Kürşat.
Ben de gerçekten öldüremezdim bu arada.
Ben öldürürdüm bu arada.
Beni öldürürdün evet.
Ha, öldürmek zorunda olsam,
<laughs>
Aynen.
öldürmek zorunda olsam mecbur muyum?
Mecbursun.
Mecbursun aynen.
O zaman Kürşat'ı öldürürdüm çünkü kadına neden hayır yani.
Şiddete hayır.
He biz
Önce seni öldürürdüm, sonra kendimi öldürürdüm.
kendini öldürmezdi diyenler bir.
Ben de ilk kendi kafama sıkardım.
Ya he he. O ana gidiyoruz
Tamam, çok boş yaptık
Var
Cemre
Allah aşkına videoyu kapatalım.
ya Cemre üçümüzü de sıkmazsa s**im.
üçümüze de sıktı amına koyayım. Ben de ya yemin ediyorum bak üçümüz de aynı anda bir de arka arkaya dizerdi tek kurşunla.
Buna eminim. Yemin ederim. Üçünü de tekte alayım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve arkadaşlarımın kanallarına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Onu bastırarak söyle.
Yorumlar kısmına da arkadaşlarımın kanalları var.
Arkadaşlarımın kanalına abone olun.
Hepsi açıklama kısmında, bir de şuralarda çıktılar. Onlara da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuradaki kağıtlardan üzgün yüzlere ve aşık olduğuma ulaşabilirsiniz.
Evet, ikisine de ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar son soruyu yorumlarda sizlerin de cevaplamasını istiyorum.
Of! Kamerayı kapat, aklıma o kadar komik bir şey geldi ki hemen söylemem lazım.
Arkadaşlar ve son olarak unutmayın ki bize hiçbir şey olmaz.